Hayırlı günler kıymetli dostlar. Efendim bugün hedonizmden bahsetmek istiyorum. Yani hazcılık, hoşlanmak, zevk almak. Diyorlar ki dünyaya bir kere gelinir. Bir daha mı geleceğiz? Gülün, eğlenin. Zira ömür bir yıldırım hızıyla geçip gidiyor. Dolayısıyla her gününüzü zevk-i safa ile geçirin. İman, ahiret, ibadet, helal, haram, ölüm gibi size sorumluluğunuzu hatırlatacak ve zevklerinizi kısıtlayacak kavramları düşünmeyin. Siz bir kelebek kadar hür ve kayıtsız olmalısınız. Sınırsız bir hürriyet içerisinde yaşamalısınız. Hani Ziya Paşa diyor ya, iç bade, güzel sev, var ise aklu şuurun, dünya var imiş, yok imiş, ne umurum. Evet, dünya var imiş, yok imiş, ne umurun. İşine bak, keyfine bak diyor. Nedim de diyor ki, şair Nedim, gülelim, eğlenelim, kâm alalım dünyadan. Evet kıymetli dostlar, hazcılık, dünyaya aşırı derecede meyletmek demektir. Bencillik ve sınırsız zevk alma şeklinde de tarif edilebilir. Bunlar, hazcılar önce can derler. Ve yine bu düşünceye sahip olanlar bana ne, beni ilgilendirmez der geçerler. Birisi üzülmüş, ağlamış, ölmüş, aç, perişan, bana ne, beni ilgilendirmez derler.
Ve anlık mutluluklar, içki, kumar, fuhuş, seyahat etmek, dünyayı gezmek, yemek ve benzeri tutkularla devam ederler. Hazcıların özelliği budur. Ve kıymetli dostlar, bu zihniyetin, bu düşüncenin neticesi nedir biliyor musunuz? Bu kapitalist zihniyet insanları zevkçidirler. İşleri, güçleri zevk almak, zevk-ı safa peşinde koşmaktır. Bencildirler. Kendilerinden başka hiçbir kimseyi düşünmezler. Ve bu durumda bunları yalnızlaşmaya götürür. Yalnız kalırlar bu tip insanlar. Sadece hazcılık, sadece almaya alıştırır. Hep almak, keyif almak, zevk almak, para almak, almak, almak. Ve asla vermeyi sevmezler. Yardım etmeyi sevmezler. Paylaşmayı hiç sevmezler. Ve bu durum hazcılık, fedakarlık ve iyilik duygularını öldürür, yok eder. Ayrıca hazcılık merhamet damarlarını tıkar, yok eder. Bu tip bencil insanlar, egoist insanlardan oluşan bir toplum, hedonizm denilen çağımızın en korkunç hastalığının esareti altına girerler. Peki çare nedir? Hazcılıktan, hedonizm hastalığından kurtulmanın çaresi nedir? Öncelikle imandır. Güçlü bir iman gerekir. Dünyevileşmemek için, egoist olmamak, bencil olmamak için güçlü bir iman gerekir. İnsanı kuraklaştıran bu akımların yıkımları için, yok edilmesi için en etkili koruma ve tedavi etme yöntemi bir manevi sisteme bağlı olmaktır kıymetli dostlar. Buna biz iman diyoruz, inanç diyoruz.
Bir başka çare, hazcılığın çaresi, hazcılığı önlemenin çaresi çiledir. Çile çekmektir. Çekilen bütün çileler insanı kemale erdirir, olgunlaştırır ve öte dünya algısı oluşturur. Olsun der. Bu dünyadaki çektiğim çileler geçicidir. Varsın bu dünyada sıkıntı çekeyim ama öbür alem, ahiret alemim güzel olsun. Orada rahat edeyim. Zira orada ebedi bir hayat vardır. Her zahmetin arkasından bir rahmetin geleceğine inanır. Her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğuna inanır. İşte çile çekmek hazcılığı önler. Bir diğer çare, ilaç, faydalı zevkler peşinde koşmak. Hani insanoğlunda zevk alma özelliği vardır. Ama zevkimiz meşru dairede olmalı. Bu zevki yok etmek mümkün değildir. Öldürmek mümkün değildir. Kaliteli zevkler edinmek gerekir. Dayatılan zevkleri değil. Televizyonun, sosyal medyanın bizim önümüze sürdüğü, alın bundan zevk alın dediği şeyler değil. Yani bizi tüketmeye değil de üretmeye, paylaşmaya yönlendiren zevkler edinmeliyiz. Gereksiz şeylerden, lüzumsuz şeylerden zevk almak yerine insanlığa katma değer sağlayacak zevkleri tercih etmeliyiz. Yok mu? Çok. Helal dairesinde alınabilecek çok keyifler var, çok zevkler var. Harama taşmaya, sınırı aşmaya hiç gerek yok, ihtiyaç da yok. Ve kıymetli dostlar, hedonizmi önlemek için, hazcılıktan uzak kalmak için doğru modeller seçmek durumundayız. Mesela bunlardan birisi Mevlana'dır. Diyor ki burada tenini yağ ile bal ile çok besleme. Burada tenini yağ ile bal ile çok besleme. O toprak olacak. Esas olan ruhtur. Ona yatırım yap.
Diyor Mevlana'mız. Bir de Yunus Emre'mizi hatırlayalım. O da gönül odaklı yaşayan bir Allah dostudur. Onun da örnek alınması, sözlerini dinlemek, sözlerine kulak vermek, hayatını kendimize örnek almak bizi hedonizmden, hazcılıktan, zevkçilikten kurtaracaktır. Ve bir diğer husus, ölümü düşünmek. Ölümü düşünmek, dünyadaki birçok geçici zevkten, hazcılıktan, hedonizmden bizi kurtaracaktır. Zira ölümü düşünen insan bu dünyanın fani olduğunu bilir. Fani zevklerle, keyiflerle, hazcılıkla, bencillik ve egoistlikle ömrünü zayi etmez. Yatırımını ebedi alemde yaşayacağı zevklere göre yapar. Yani akıllı kişi gideceği yere hazırlanır. Evet, gerçek lezzet kıymetli dostlar, erdemli olmak ve iyilik yapmaktan duyulan lezzettir. Gerçek lezzet. Tekrar ediyorum. Erdemli olmak. Erdemli insanlar hayatlarından zevk alan kişilerdir, tat alan kişilerdir. Yine iyilik yapan kişiler hayatlarından gerçekten zevk alırlar, tat alırlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.